Merhaba, ben Fatih. Yörüngeye hoş geldiniz. Bugün sizlere Peugeot üç bin sekizi tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir nokta beş litre yüz otuz beygir üç yüz Newton metre torka sahip bir motoru sıfır yüz kilometre hızlanmasını on bir nokta beş saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama dört litre gibi düşük bir yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. iki yüz yirmi beş elli beş on sekiz lastiğe sahip ve on sekiz inç alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Jant tasarımı da çift renkli, yani siyahlı ve grili. Gayet güzel. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Gayet ferah bir yolcu koltuğu var. Baş mesafesi olarak da panoramik cam tavan olmasına rağmen gayet yeterli bir baş mesafesi var. Diz mesafesi olarak da kendime göre ayarladım. Sizi kavrayan çok güzel bir tasarımı var. Kapılarda ve torpidonun alt kısmında karbon fiber kaplama var. Çok güzel konumlandırılmış. Torpidosu yeterli bir hacme sahip. Torpidonun içerisinde sağ taraftaki airbag'i iptal edebileceğiniz anahtar da bulunmakta. E, makyaj aynası mevcut. Sadece aydınlatması yok. Çok güzel. Devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Diz mesafesini kendime göre ayarlamıştım ön koltuğu. Çok iyi bir diz mesafesi var arka tarafta. Tavanı cam tavan, panoramik cam tavan olduğunu söylemiştim. Arka taraf için baş mesafesi de gayet iyi. Arka tarafı aydınlatacak lamba da güzel yere konumlandırılmış. Bir kol dayaması var. İki tane bardak, bardağınızı koyabileceğiniz alanı var. Ve buradan arka bagaj kısmına açılan bir de kapak var. Bunu daha önce de farklı otomobillerde göstermiştim ve anlatmıştım. Genelde kullanım amacı kayak malzemelerinin konulması veya bagaja koyacağınız uzun malzemelerin koyulması için yapılıyor.
E, koltukları rahat. Ön tarafta da bahsetmiştim. Çok iyi sizi kavrayan koltuk yapısı da var. E, arka tarafta tünel kısmı çok yüksek değil. Seyahat edecek kişiyi de rahatsız etmeyecek yükseklikte. Arka tarafın havalandırma ızgaraları hemen kolçağın arkasına konumlandırılmış. Güzel. Genel olarak da zaten o alana konumlandırılıyor. Ve on iki voltluk bir priz giriş yeri de bulunmakta. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. İçine geçmeden önce çok güzel tasarım detayları var. Arka camlar ve arka bagaj kapağındaki cam karartmalı, fabrikasyon karartmalı geliyor. Ve bu siyahlık aslında piyano bilek kaplama ile birlikte çok güzel görünüyor. E, stop tasarımı da zaten Peugeot üç bin sekizin çok güzel bir dış tasarımı var. Stop tasarımı da bunlardan bir tanesi. beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın iç kısmında e, stepnesi bulunmakta ve stepnenin iç kısmında da avadanlık bulunmakta. Aynı zamanda arka koltukları da yatırabiliyorsunuz bagaj hacmini büyütebilmek için. Devam edelim. Sol kapıdan başlayalım. Arka camların çocuk kilidi. Onların ön tarafında cam açma buton grubu ve ayna ayar buton grubu yine bulunmakta. Elektrikli katlanabilir aynalar var araçta. Şöyle kumanda tuşuyla aynaları içeriden katlayabiliyoruz. Far kısmından devam edelim. E, sinyal kolunun olduğu alanda far kısmı konumlandırılmış ve buradan ayarlar yapabiliyoruz. Otomatik far özelliği bulunmakta. E, arka sis ve ön sis farlarını da yine bu alandan ayarlayabiliyoruz. E, farların alçaklık ve yüksekliğini ayarlayabileceğimiz ayar yeri de bu alanda bulunmakta. Yanlarında da iki tane kart koyabileceğimiz alanda konumlandırılmış. Direksiyon kısmından devam edelim. Direksiyonun ön tarafında F bir vites değiştirme kulakçıkları bulunmakta. Sol tarafında e, Peugeot'un geliştirmiş olduğu iCockpit sistemi, yani dijital gösterge alanında kontrolleri bu alandan yapabiliyoruz. Burada kadran kısmını, yani o iCockpit'in içerisindeki bulunan bütün ayarları bu alanda kişiselleştirebiliyoruz. Burada e, farklı kadran seçenekleri, bilgilendirme ile ilgili alanları değiştirebildiğimiz fonksiyonlar bulunmakta. Burada özel kısmını tıkladığımızda Kadranın e, normalde analog gibi gösterilen ekran gördüğünüz gibi dijital olarak şekli değişti. Burada seçtiğimiz e, alana göre bunlar farklılık gösteriyor. Multimedya dokunmatik özelliğe sahip bir multimedya. Hassasiyeti gayet iyi, çözünürlüğü de güzel. Hemen multimedyanın alt tarafında çok güzel böyle butonlar konumlandırılmış. Bu butonlardan multimedyanın içerisinde de e, bazı fonksiyonlara erişebiliyorsunuz. Araç şekline bastığınızda bu butonlardan e, multimedyanın içerisindeki bazı fonksiyonları aktif veya pasif edebiliyoruz. Mesela Start Stop'u bu alandan aktif veya pasif edebiliriz. Araç parametreleri kısmında park etme ile alakalı aynaların katlanması veya geri vitesi taktığınızda aynanın aşağı inmesi gibi fonksiyonlar bu alanda bulunmakta. Aydınlatma kısmına girdiğimizde Coming Home ve Leaving Home fonksiyonlarını açıp kapatabiliyoruz. Coming Home ve Leaving Home aslında size refakat ediyor araç. Aracı kapattığınızda aydınlatmalar belli bir süre yanık kalıyor. Böylelikle sizin de yolunuzu gece daha rahat görmenizi sağlıyor. Konfor kısmını girdiğimizde iç aydınlatmayı aktif veya pasif edebiliyoruz. Güvenlik kısmı, güvenliği tıkladığımızda araçta e, yorgunluk uyarı fonksiyonu var. Bu fonksiyonu da bu alandan aktif veya pasif edebiliyoruz. Multimedyada e, eğer ki bir cihazınız bağlıysa o cihazın içerisindeki resimleri de bu alandan görebiliyoruz. Eğer navigasyonu kullanmak istiyorsanız Peugeot e, CarPlay'e izin ver demeniz gerekiyor ve e, Apple CarPlay aktif hale geliyor. Bu alandan e, navigasyonu da Apple CarPlay üzerinden kullanabiliyorsunuz. Çok güzel. Dijital bir kliması var. Burada navigasyon tuşunun yan tarafından klima tuşuna bastığımızda dijital olarak sağ ve sol tarafı derecesini ayarlayabiliyoruz. Fan kademesini de yine bu alandan ayarlayabiliyoruz. Klimayı aktif etme, pasif etme, otomatik klimayı istediğiniz dereceye otomatik olarak ayarlanması gibi fonksiyonlar bu alanda bulunmakta. Multimedyanın alt tarafında e, bazı fonksiyonlara ulaşabileceğimiz butonlar var. Bu butonlar ön camın buğusunu çözebilecek rezistans, e, klima fonksiyonunu içeride, havanın sirkülasyonunu içeride sağlayacağımız sirkülasyon tuşu ve arka rezistansının buğusunu çözecek rezistans tuşu bulunmakta. Hemen onların yanında da e, kapıları kilitleyeceğimiz buton mevcut. Multimedyanın alt kısmında da telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan, telefon veya eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var.
Alanın iç kısmında U S B bağlantı giriş yeri ve on iki voltluk priz giriş yeri bulunmakta. Vites topuzunun yanında elektronik bir park fren butonu ve anahtarsız çalıştırmanın butonu bu alanda mevcut. Hemen vites topuzunun arka tarafında da iki tane bardaklık yeri mevcut. Çok büyük, geniş, e, hacme sahip ve ön tarafa da doğru ilerleyen içinize, iç elinizi içinize soktuğunuzda da göreceksiniz, e, ve hissedeceksiniz. E, büyük bir kol dayaması var. Kol dayamanın içi aydınlatmalı ve çok derin. Kapağı da çok şık ve deri kaplı bir, e, kol dayaması bulunmakta. Dikiz aynası karartmalı bir dikiz aynası ve dikiz aynasının fonksiyonunda da hemen ön tarafında göreceksiniz. Yağmur sensörü demin de burada bahsettiğim gibi fonksiyonunda bulunmakta. Kitap okuma veya iç aydınlatma lambaları. E, bu alanda hemen onun alt tarafında emniyet kemerleri takılı olmayan yerleri size gösteren bir küçük bir araç görseli var. E, şöyle cam, panoramik açılabilen bir cam tavanı var. Çok büyük bir cam tavan. Ee, şöyle açıp kapayabiliriz. Ve bir perdesi de var. Genel itibariyle tasarımı çok güzel ve çok fonksiyonel özelliklere de sahip. Güzel bir araç. Güzel bir özellikten bahsedeceğim. Ee, genellikle bu, e, S U V araçlarda, yani biraz yüksek olan araçlarda araca inip binerken pantolonunuzun veya, e, eteğinizin kirlenme olasılığı yüksek oluyor. Çünkü biraz yüksek olduğu için inip binerken ayağınızı ister istemez sürtebiliyorsunuz. Bunun, e, kirlenmesini engellemek için güzel bir tasarım detayı düşünülmüş. Kapının alt tarafına konulan ilave bir parçayla aslında bu alana herhangi bir çamurun, yani yağmur yağdığında çamurdan geçtiğinizde veya su birikintisinden geçtiğinizde, e, kirlenmesini engellemişler. Bu basamak bu tip durumlarda kirlenmiyor. Doğal olarak da siz aracı inip binerken aslında, e, kirlenmemiş bir alana, alandan ayağınızı atıyorsunuz. Bu da bence gayet güzel. Bugün sizlere çok güzel bir Peugeot üç bin sekiz tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.